Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Gebze Center'dan açılış yapıyorum. Geldim buradan Erduş'uma hediye almaya. Çünkü arkadaşlar 30 Ekim 2016 yılında bugün evlendik. Evliliğimizin 7. yılını kutlarken ben de hayat arkadaşıma, yol arkadaşıma istediği bir şey almak istedim. Düşündüm düşündüm ne alsam, sonunda aklıma Erdal bayağıdır işte Nike, Puma vesaire o tarz ayakkabılar istiyordu arkadaşlar. Ama sonra kıyıp alamıyordu. Ben dedim ki kocişime gideyim Nike veya Puma vesaire öyle bir ayakkabı alayım. Bu arada buradan da söylemek istiyorum. Ben şimdi Filo'ya gideceğim ama buradan da söyleyeyim. Erduş'um sen her şeyin en güzeline, en iyisine layıksın. 7. yılımız kutlu olsun. Seni gerçekten çok seviyorum. Evet, ben şimdi Filo'ya gideyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, şu anda geldim ve eşime spor ayakkabı bakıyorum. Bakalım beğenecek mi? Evet arkadaşlar, ben burada bir ayakkabı buldum. Puma'nın. Ama Erdal beğenir mi bilmiyorum. Alayım diye düşünüyorum ama bir de şurada var bir tane, o da beyaz ya. Aslında şekil olarak çok güzel Nike'ın. Ama beyaz işte. Erdal çalıştığı için ona biraz şey olabilir, sıkıntı olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar hediyemizi aldık. Şimdi Filo'dan çıkıyoruz. Evet, ben Migros'a geldim. Buradan birkaç tane malzeme alacağım ve eve gidip hazırlık yapacağım. Evet arkadaşlar, alışverişimi yaptım bu şekilde. Gördüğünüz gibi tavuk sote veya tavuk şiş yapacağım. O yüzden bunu aldım. Birkaç meze çeşidi aldım. Meyve aldım, domates aldım. Bu şekilde alışverişimi yaptım. Hediyemi aldım. Şimdi eve gidip hazırlanabilirim. Evet arkadaşlar, ben eve geldim ve şimdi acilen hızlı hızlı hazırlıklara başlayacağım. Bakın eşyalar burada. Yerleştirmem gerekenleri buzdolabına yerleştireyim. Ondan sonra hızlıca hazırlıklarımı yapayım. Size de hazırladıktan sonra göstereyim. Çünkü Erdal'ın gelmesine çok az kaldı. Yetiştirmem gerekiyor. Hadi bakalım, ben hazırlıklarıma başlayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben tavuk şişimi fırına koydum. Şimdi de masamı hazırlamaya geldim. Öncelikle eşyalarımı çıkartayım. Sonra hazırlamaya başlayabiliriz. Erdallar gelmeden soframı hazırlamış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Vallahi yarım saatte bu kadar hazırladığıma şükürler olsun. Bakın tavuk şişim de nar gibi kızardı. Çok güzel bir şekilde Erdalların gelmesini bekliyor. Şimdi ben telefonumu aşağı indirmeyeceğim. Burada bırakacağım. Erdallar geldiğinde ilk tepkiyi sizlerle beraber görmek istiyorum. Hadi bakalım, ben şimdi Erdalların gelmesini bekleyeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Ben şimdi aşağıya iniyorum arkadaşlar. Erdallar geldi, kapıda beni bekliyorlar. Ben kapıyı açayım, bakalım Erdal'ın ilk tepkisi ne olacak.
Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Gel.
Gel.
Gel aramıza gel. Bir şarkısın sen. Asel ne yapıyorsun? Bize sar, bize sar, bize sar, ikimize sar kızım.
Aferin, tek babana mı sarılıyorsun? <laughs> Üçkağıtçı.
Bir şarkısın. Asel, hadi git annenin hediyesini al gel.
Benim de hediyemi getir.
Pastanın içinde. Koş.
Pastanın içinde mi?
Ben
Nerede?
Tavsiye sıkacak.
biliyordum nerede olduğunu.
Aa. Evet arkadaşlar, ben bu arada üstümü değiştirdim. Daha rahat edeyim ve hadi gelin şimdi günümüze devam edelim.
Sen bir telefon çeker tamam mı? Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim. Evet.
Hediyelere geldi sıra.
Evet, hediyelere geldi.
Bu senin. Bu değil ya, bu.
<laughs> Şöyle yapma. <laughs>
Kapat gözünü.
Ne?
Gözünü kapat.
<laughs>
Aa, ne güzel.
Aç.
Aa, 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 bu İtalyan zinciri.
İtalyan zinciri aynen.
Ay, çok güzel.
Baba ben de bakayım mı?
Asel bakma. Sen bu kutu boş kutu.
Çok teşekkür ederim aşkım.
İşte şey versin.
<laughs> Ay. Of. Şimdi benim sana aldığıma bak.
Kilo.
Evet, bu da.
Aa, aa, bu sana ayakkabı almış.
Dur.
Puma. Ya. <laughs>
Oo, puma puma.
Ya filo olduğuna bakma Erdal. Filo olduğuna bakma.
Ya canım ne gerek vardı pumalara?
<laughs> Çok istiyordum. Ben de dedim ki aşk hoşuma bu sefer.
Filo.
Nasıl, beğendin mi? Beğenmediysen değiştirebilirsin.
Yo güzel.
Gerçekten bak.
Vallahi güzel. Ama gezmek gideceğim, evde kalsın, gezmeye gidecek gideceğim.
<laughs> Beğenmediysen değiştirebilirsin kesinlikle.
Yok yok.
Ben hani
Yok yok, güzel güzel.
Anne benim doğum günümde niye hiçbir şey almadın?
onu düşünerek aldım.
Güzel. Teşekkür ettim.
Bunu şimdi bana tak.
Ben nasıl takacağım ki? Takabilir miyim? Tabii O kadar ben de
Takabilirsin.
Takamam, takamam.
beceremiyorum.
<laughs> Takarsın sen.
Takamam.
Vay be, İtalyan zinciri ha.
Keşke benim ağam olsaydı.
Siz mi taktın şu an ya?
Bilmiyorum ki.
Keşke benim ağam olsaydı.
Yanlış. Öbür tarafı.
Anne, keşke
Böyle mi?
Ha.
benim ağam olsaydı orada.
Evet, Asel'in ağası olsaydı güzel olur.
Bakayım bir. Tamam, sen arkanı dön. Saçlarını topla havaya kaldır.
Aa, sen. Aa, bir de mendillerle süslemiş. Aa, ne güzel. Ben bunu saklarım.
<laughs>
Anne ama birazcık ıslamış.
Tamam.
Bakayım bir. Vay be, çok güzel ha.
Gidecek çok yolumuz var.
Evet, Erdal'ımın hediyesi. <laughs> Bakın şu şekilde.
İtalyan zinciri.
<laughs> Aa, çok teşekkür ederim aşkım.
Hadi gelin oturalım. Şöyle ben böyle.
İnşallah ayakkabını beğenmişsindir. Beğenmediysen gerçekten geç.
Ya beğendim ya. Asel hadi otur sen kızım.
Ve aç.
Ya bu Asel buraya otursun.
Evet arkadaşlar, biz kutlamamızı yaptık. Hediyeleşmemizi de sizinle paylaştım gördüğünüz gibi. Şimdi dinlenme zamanı. Çayımı demledim. Etrafı toparladım. Bulaşık makinesini yerleştirdim. Şimdi de geldik Erdal'la oturup çayımızı içeceğiz. Evet. Birkaç saniye sonra ikinci günümle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, evliliğimin 7. yılına girmiş bulunmaktayım. Tam 84 aydır Erdoş'umla yan yana omuz omuzayız. İyi günde kötü günde her zaman inşallah ömür boyu sürmesi dileğimle. Şimdi sabah kahvaltısını yapacağım. Erdal'ı işe, Asel'i okula gönderdim. Ben dedim ki kahvaltımı yapayım, mutfak dolaplarını sileyim, biraz temizlik falan yapayım. Ben kahvaltımı yapayım, temizliğe başladığımda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben mutfağa gelmiş bulunmaktayım. Burada normalde baharatlıklarım falan vardı. Şimdi hepsini kaldırdım. Şu dolabın üstünden başlayacağım. İçini falan boşaltayım dolabın üstünün. Ondan sonra da artık silmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi öncelikle Cif'in jel tüm yüzeylerini kullanacağım. Süngerime süreceğim. Mutfak dolaplarımı sileceğim. Birkaç dakika bekleyeceğim. Biliyorsunuz mutfak dolapları çok çabuk yağlanabiliyorlar. O yüzden de ilk önce bununla bekleteceğim. Daha sonra da üzerinden suyun içine koyduğum ahşap temizleyicisiyle geçeceğim ki daha temiz olsun diye. Bunu da anlattığıma göre ne yapıyoruz? Hadi bakalım temizliğe başlayabiliriz.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Evet, ben bu şekilde bu dolabı sildim. Şu davlumbazı da sildim arkadaşlar. Fayansları da sildim. Şimdi de şu dolapları boşaltıp sileceğim. O sırada da uzamasın diye tabii hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Şuraları falan boşaltacağım için en son haliyle tekrar karşınıza gelirim. Hadi ben şimdi temizliğimi yapayım, sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bütün dolapları sildim bu şekilde. Üstünden sarı güçle de geçtim arkadaşlar. Sarı güç sıktım, biraz bekledim. Ondan sonra da işte normal temizleme suyumla temizledim falan. Şu an buradakiler nerede biliyor musunuz? Burada. Bütün bulaşıkları yıkadım arkadaşlar. Şuranın içindekileri de yıkadım, geri koydum bakın. Çok güzel düzenledim dolaplarımı bu şekilde. En üsttekiler hala bulaşık makinesinde yıkanıyor. Bu şekilde bütün bardaklarımı koydum. Şuraya bakın. Hepsi yıkandı arkadaşlar. Yıkanmayan bir şey kalmadı. Hepsini yıkayıp yerlerine koydum. Böyle. Şurayı da göstereyim. Bazı şeylerin de yerlerini değiştirdim. Eskiden burada küçük bardaklar vardı, şu alttakiler. Şimdi alt tarafı baharatlık yaptım. Üst tarafı kahveler için yaptım. Fincan, bardak vesaire. En üst tarafı da gördüğünüz gibi bardakları koydum. Bu şekilde yaptım. Burada normalde baharatım vardı mesela. Buraya artık içeceklerimi koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil çaylar. Şu kutunun içinde de içecekler var. Hazır paket olanlar. Böyle. Davlumbazımı sildim. Merhaba. <laughs> Ocağımı sildim. Fayanslarımı sildim. Hepsi parıl parıl görüyorsunuz. Tertemiz oldu her şeyim. Buradaki kaşıklığımı çıkardım. Tabii daha şunları da çıkaracağım arkadaşlar. Ama şu an bulaşık makinesi dolu olduğu için çıkartamadım. Bakın burayı çıkarttım. Şimdi burayı sildim. Kaşıklığım burada. O da kurusun. Onu da koyacağım. Zaten kaşıklarımın hepsi de dediğim gibi bulaşık makinesinde öyle tertemiz oldu arkadaşlar mutfağım.
Böyle. Ben şimdi son toplamalarımı yapayım. Görüyorsunuz masanın üstünde de eşyalar var. Onları yerlerine yerleşim. Bulaşık makinesi de 14 dakikaya bitecek. 14 dakika sonra bitince oraları da yerleştiririm. Mutfağım da bitmiş olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.